Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul kapanış değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul cephesinde bugün de yükseliş vardı ama en azından hareket alanı biraz daraldı. Bunu keyifli karşılıyorum. Yani şöyle baktığım zaman son bir, iki, üç, dört işlem günüdür. Hareket alanı daha dar bir alan içerisinde hareket ediyoruz. Biraz şu on iki dört yüzlere doğru gidiyor. iki üç gündür de buralarda yataylaşıyoruz. Bunu anlattım. Özellikle bu noktalar itibariyle piyasanın yataylaşması daha sağlıklıdır. Yoksa ben aralıksız bir şekilde on iki yedi yüz, on üç bin iki yüz buralara doğru hızlıca gideceğim şeklinde bir piyasa harekete doğru geçiyorsa bunu sağlıklı bulmadığımı ve buna benzer bir durumda dönüşün bir tık daha keskin olabileceğini anlattım. Şu anlık birkaç gündür yatay seyirde gitmesini açıkçası piyasanın memnuniyetle karşılıyorum. Evet, hızlıca bir başladım ama ben başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Son süreçlerde sizlerden çok güzel mesajlar geliyor. Onlar için de teşekkür ederim. Hepinize hayırlı kandiller diliyorum. Güzel getiri sunan böyle ekstra olarak hamleler de olmuş. Kısa vadeli yaptığımız değerlendirmelerden de iyi kazanımlar elde edenler olmuş. Mail atanınız var. YouTube videolarındaki yorumlara atanlarınız var. Bereketli olsun diyelim. Evet. Şöyle bir baktığımız zaman Borsa İstanbul on iki bin dört yüz elli altı seviyesinde kapanış yaptı. Peki ne alındı ne satıldı biraz ona bakalım. Evvela kim aldı? Bankof aldı. yedi nokta üç milyar liralık sert bir alımı var. Satış köşesinde ise diğer küçük yatırımcı var. beş nokta elli altı milyar liralık bir satış yapmış. BOFA satışları önemli ölçüde karşılamış. Bu önemli. Karşısında satıcı olarak yine iş var arkadaşlar. İş yatırıma bakıyorum. iki nokta iki milyarlık bir satış yapmış ama BOFA'nın alımları gerçekten fazla. Yine alıcı köşesinde çok da ciddi oranda küçük yatırımcı olmaması dikkat çekici. Yani küçük yatırımcı da yok, küçük kurum da yok. Özellikle Türk Hava Yolları'nda ve Aselsan cephesinde BOFA almaya devam etti. Bunu söyleyelim. Bugün CAATSA yaptırımlarıyla alakalı Tom Barrack'la da görüşmeler vardı. Biraz Aselsan'daki hareketi buna da bağlayabilirsiniz ama yine hemen yanı başımızdaki jeopolitik gerginlikler, Türkiye'nin de ekstra olarak bu Pakistan, Suudi Arabistan vesaire bu pakta katılması beklentisi gibi pek çok hadise bu savunma işbirlikleri Aselsan'ı parlatmaya devam etti. Ve bunlarla beraber Aselsan cephesi yine rekor tazeledi. Aselsan yıldız şirketi oldu Türkiye'nin. Onu söyleyelim. Evet, şöyle bakıyoruz. En çok aldığı hisseler arasında bugün Bank of America'nın Türk Hava Yolları var. Türk Hava Yolları cephesinde bir nokta yedi milyarlık alım var. Aselsan bir nokta altı milyar lira. Astor'da alım yapmış üç yüz yirmi dört milyonluk. Emlak Konut'ta iki yüz on yedi milyonluk var. Migros iki yüz on milyon. Turkcell, Koç Holding, Sasa, Katılım ve Türk Telekom aldığı hisseler arasında. En çok sattığı hisseler arasında ise bir tık daha bankalar var. Yine onu da söylemiş olalım. Yani bir, bir tık bankalara Şöyle bakayım, İşçiye var, Türk Altın var, Bimaş var sattıkları, Tera var, Ford var, Evren var, B M S T L var, Paseo var, Anadolu Efes var ve C B K Maden var. Alımları çok daha güçlü ve yedi milyar, yedi nokta üç milyar bandında bir alım yaptığını söyleyebiliyoruz. Peki piyasa nereye gidiyor onu da söylemeye çalışalım. Bugün zirve tazeledik. Dolar bazlı endekste de şöyle yukarı yönlü harekette olmamız keyifli. Kısa vade şu iki yüz seksen iki dolarlar, iki yüz seksen üç dolarlar destek rolünde ve buralara doğru gelebilecek hareketler retest hareketleridir. iki yüz seksen ikilere doğru. Genel resimde on iki bin yüz elli, hatta ki ana trendler on bin sekiz yüz, on bin yedi yüz yetmişlerden geçiyor. Buralar bozulmadıkça endeksle alakalı herhangi bir problem söz konusu değil. Endeks hareketliliklerinin yavaşlamasında keyifli karşılıyorum. Bu nokta itibariyle en azından şuralarda biraz yataya sarıp biraz filama görüntüsüne doğru uzanıp akabinde iki yüz doksan beş iki yüz doksan yedi dolar merkezi bir hareketi imza atacak mı diye yakın takipteyim. Alımları en azından BOFA'nın da son süreçte V I O P tarafında yaşanan gelişmelerde pozitif. Satanın küçük yatırımcı, alanların kurumsal ve yine alıcılar köşesinde küçük yatırımcıyı görmemek biraz daha ilave hareketler açısından da önemli görünüyor. Evet, sabah da değerlendirme yayınlarımda iki şirkete baktım. Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları cephesinde iki yüz seksen liraya kadar indirmişler dedik bunu. Bir daha buradan bir reaksiyon gelecek mi? iki yüz seksen çok kritik bir bölge. Tekrar olur mu diye baktık. Tekrar oldu. yüz günlük fiyat hareketli ortalaması iki yüz seksen yedi lira yirmi beş kuruşta. Tam olarak yüz günlük ortalamalarda bir kapanış gelmiş oldu. iki yüz doksan iki liralar üzerine atabiliyorsa o zaman bakın bu bir daha böyle gidebilir. Şurada da var bakın. Benzer bir iş. Yukarı yönlü bir atak yapmış. Ortalamaya kadar gelmiş. Bir atak daha yapmış. Şu tekrar iki yüz günlük ortalamalara doğru bir ataklar gelmiş. iki yüz doksan iki lira ve hatta belki iki yüz doksan sekiz üç yüz kıyılarına doğru tekrar gidebilir. Bir daha düşürmüşler bakın. Bir daha atak yapmış. Bir daha düşürüyorlar. Ortalamalardan destek aldırıp yukarı götürüyorlar. Olabilir mi? Olabilir. Yani şuradaki hareketle buradaki hareket benzer sonuçlar verebilir. iki yüz seksen lira stopla takip edebilirsiniz. Bugün piyasa biraz daha hani nötr ve yatay hareket etse de ayrışabilir dediğim şirketlerden bir tanesi Türk Telekom'du. Sağlam bir mum geldi. Düzenli takip edenler bilirler. elli dokuz lira seksen kuruş üzerine doğru da gidiyorsa şu altmış bir buçuklara doğru evvela bir gidebilir dedik. Bakın altmış bir seksende kapattı. Bizim yani çifte çalışmamız var bu noktada. Birincisi şu altmış iki altmış beşlere doğru gidebilmesi. Hatta ki şöyle bizim çalışma altmış üç buçukları mı gösteriyordu? Evet, altmış üç buçukları gösteriyor. altmış bir seksen ilk şu altmış bir yetmiş beş, altmış bir, altmış bir seksen ilk önemli bölgemizi buralarda kapattık. Önemli olan da bu. Buralar üzerine doğru gidersek altmış iki altmış beş ve altmış üç buçuk sıralı takip hatlarımız olacak. Buraları bu formatta izleyelim, takip edelim. Şimdilik trend yapısı itibariyle güzel elli dokuz seksen üzerinde kapanışlara devam etmesi lazım. Henüz görüntüsünde bir bozulma yok. Bize güzel de bir atak verdi. Şu elli yedilerden beridir izliyor, takip ediyorum. elli yedi elli sekiz lira bandından beridir. Gayet de güzel performans verdi oradan beri.
Evet, bunları da söyledik. Ee, bakalım başka nelere bakabiliriz. Aselsan'a bakalım. Aselsan sorulduğu için bakıyorum. Aselsan'ı bu nokta itibariyle almak risklidir ama hafta sonu yayınlarında ve genel yayınlarında da anlattım. üç yüz on yedi buçuk lira. Bakın şurası. Şuralar önemli. Bu üç yüz on yedi buçuklara doğru gidişat değerli bulduğum bir gidişattır. Buralarda kırılıyorsa çünkü daha da agresifleşme ihtimali doğar. üç yüz on yedi buçuk sahasını bu minvalde değerli buluyorum. Burası da Fibo iki nokta altı yüz on sekiz seviyesi üç yüz on yedi buçuklara tekabül ediyor. üç yüz iki liralardayız. iki yüz seksen lira aşağısı negatif, üstü takip edilebilir olarak Aselsan izlenebilir arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet. Yayla Gıda yine hani takip ettiğimiz şirketlerdendi. Bunlara dipte bilmem kaç tane hisse video başlığı yapmıştık. Bunlara özel on bir yetmiş yedi potansiyel olabilir dedik. Bakın şuralarda anlattım bunu. Oralardan beridir de çok iyi sert pozisyonlar verdi. yüzde on beşlik bir getiri sundu. Şu on bir yetmiş beşler kırılırsa tekrar değerlendiririz ama artık kısa vadeli kanal direncine kadar da gelmiş. Mesela bu da kazandıranlardan oldu. Sarkuysan yüzde yüz bir hareket yaptı. Onu da takip ediyorduk. Şöyle bir bakalım. Meditera yine sizlere de galiba videolar içerisinde anlattığım şirketlerden biriydi. Bakın şu iki yüz günlük fiyat hareketi ortalaması otuz bir yetmiş ikiden geçiyor. En azından şuraya gitmesini şuradan bekliyordum. Bakın şuradan oraya gitti. Toplamda yüzde on üçlük bir getiri sunmuş kısa vadede. Yani kısa vadede sizlerden gelen mesajlar nedenini gösteriyor. Yani bu mesajların bir nedeni var. O da burada güzel hareketlilikler yakalayabilmiş olmamız oldu. Sözün özü, piyasalar cephesinde neye bakıyoruz derseniz piyasalarda e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararına ve yirmi üçündeki Moody's ve Fitch kararlarına odaklanacağız. Piyasa şöyle bir iki yüz seksen üç dolarla iki yüz seksen sekiz dolarlar arasında ya da on iki altı yüz altmış ile on iki binler arasında böyle üç yüz beş yüz puanlık bir alanda biraz zikzak çizerse ya da mumlar şöyle bir yan yana filama görüntüsüne doğru geçerse daha sağlıklı olacaktır. Piyasayı o minvalde izliyorum. Bir şirket daha bakalım. Enerjisa'ya da bakmış olalım. Enerjisa cephesinde şöyle bir, evet, doksan yedi lira otuz kuruş burada çok önemli ya. doksan yedi otuzlar üzerine doğru biraz atak yapabilse buradaki serüvende yukarı doğru gidebilir. doksan yedi lira otuz kuruş sahası üzerine doğru atıyorsa yüz on merkezli bir takip alanı açar bize. Ama şuralar aşağısına geliyorsa doksan dörtler aşağısı kısmi zayıflamanın başlayacağı alan olur doksan dörtler aşağısı. Şurası doksan iki aşağısıysa artık satış baskısına girdi demektir. doksan dört doksan iki takip, doksan yedi lira otuz kuruş üzeri ise ilave hareket olarak izlenebilir. Burayı izlerken elektrik saatinde bir de Gerel'de göstermek istiyorum. Genelde iyi bir sıkışma var. Ve şuradan bakın bir düşen trend var. on dokuz lira yedi sıfır yedi kuruş, hatta şu yüz günlükte destek. Oralara da iğne atmış bugün. on dokuz sıfır yedi, evet. on dokuz sıfır yedi, on dokuz sıfır beş. Burası aşağı yönlü kırılmadığı sürece sıkıntı yok. Şuradan yukarı yönlü bir atak yapabilirse bak tam da kı-, sınırlarında geziyoruz bunun. Hatta şurayı çizgiler halinde değil de düz çizgi yapalım. Bakın şurada on dokuz elliler, on dokuz yetmişler üzerine doğru. Şu on dokuz yetmişler üzerine doğru. Bir hareketlenebilirse şurası üzerine doğru. Bakın on dokuz yetmiş yedi. En azından şurada yirmi bir kırk dört ve yirmi iki otuza doğru bir bar atabilir. on dokuz sıfır yedi aşağısı baskı. Güncel fiyat on dokuz otuzda. Şu on dokuz yetmiş yediler üzeri ise İlave yirmi bir kırk gibi bir hedef skalası bize çıkartır. Telekom'u da gösterdik. Orada da güzel getiri oldu. Yine ayrışmalar açısından anlattım. iki yüz seksen lirada Türk Hava Yolları'na dikkat edin. Buradan reaksiyon gelebilir mi diye. Günübirlik trade'lerde bile iyi getiriler var. Allah bereket versin. Bir de Otkar'da göstereyim. Şimdi konuş, laf lafı açtıkça bir şey de gösteresim geliyor. Otkar'a bakalım. Otkar cephesine bakın. Yükseliş trendi var. beş yüz liralar üzerinde kaldıkça görüntü iyidir. Ama daha çok şu beş yüz yirmi beş liralar üzerinde kaldıkça, beş yüz yirmi dört beş yüz yirmi beş üzerinde kaldıkça takip edilecek. Şu beş yüz yirmi dörtler üzerine doğru ataklar devam ediyorsa, hatta ki şöyle göstereyim size. Bak şurada bir çanak var. Şu küçük mini çanak yukarı yönlü kırılım alanından üst trendi gösterir ki orası beş yüz seksen liraya tekabül ediyor. beş yüz yirmi dört stopla beş yüz yirmi dört üzerinde kaldıkça beş yüz seksen lira teknik hedefe dönüşebilir. beş yüz yirmi dört üzerinde kalmaya devam etmeli. Piyasaya ilişkin genel kanaatlerim pozitif kalmaya devam ediyor. iki yüz doksan beş iki yüz doksan yedi dolarlarda tekrar düşüneceğiz. Belki üç yüz on dolara bile sarkabilir ama iki yüz doksan beş iki yüz doksan yedi dolarları önemsiyorum. Yani takriben, e, on üç bin seviyelerine tekabül ediyor. Eğer o iki, on üç bin yüz gibi yerler kırılıyorsa da on dört bin potaya girecek. Yani iki yüz doksan beş, iki yüz doksan yedi ve üç yüz on arasındaki bölge çok sert ve kayalık bir bölge olacak. Bence parça parça kar almak açısından opsiyonel bölgeler olacaktır. Bu zamana kadar pozitif yorumlar yapıyorum. on bin dört yüzden beri yaklaşık yüzde yirmi küsürlük bir yükselişi Türk lirası bazlı sizlere adım adım anlattım. Çok daha teferruatlı değerlendirmeleri birebir ve istek hissesi katıl üyeliklerinde yaptık. Çok iyi getiriler oluştu. Yani Sarkisyan'dan tutun C V K madenine, efendime söyleyeyim yine bu dipte hisseler başlığıyla, yan hisseler başlığıyla yayla gıdaları olsun, Mediterraları olsun, Borusan yatırımları olsun, kısa vadede böyle çok hızlı seken şirketler de tespit ettik. Bize iyi faydası oldu diyelim. Hani birebir ve istek hissede böyle ekstra opsiyonel haftada çarşamba ve cumartesi olarak düşünüyorum ama çarşamba hafta ortasında mutlaka üzerinden geçeceğiz. Hafta sonunda bazen yeni şirketlerle, bazen geçmişten deva-, takibine devam ettiğimiz şirketlerle değerlendirmelerimizi yapmayı sürdüreceğiz. Bir portföy oluştururken ya da trade ederken size faydası olacağını düşünüyorum. O açıdan katılda bu şekilde inceleyebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın dostlar.